Takmadan, böyle hiç takmadan. Ki burada canlı mı? Canlı yayın mı? İnsan söyle. Sesini keşfedeceklerse.
Nereden geliyor bu hakim şey?
Ha? Sen istediğin gibi. Sen istediğin gibi.
Aynen ha.
Sen öyle istiyorsun ben yap. Hani sürsene bana şey. Yani. İstiyor musun şey?
Hı.
Ben bilirsin.
Beyza hoş geldin. Karolina. Hoş geldin. Sağ ol Karolina. Beyza sağ ol. Muhammed Aleykümselam. Bunların ikisi de aynı peynir mi dedik?
Hı.
Nasıl değil ya?
Çekerek.
Hı?
Çekerek.
Hangisi Kayseri? Bu mu Kayseri?
Hı.
Saçları varmış gibi.
Ya ne?
Nisa ne diyorsun Nisa? Kadın bana bundan yapmış arkadaşlar sevgili eşim. Biraz çekilsem olsun.
Ne alaka? Yedin için adam. Ne kişi? Ne olacak? Kalp bir bekliyor.
Geliyor Miraç. Abi çiğ köftecinin önündeyim. Mesut. Ana yanlış yere çay doldurdum lan. Oğlum bardağım bu, gittim başka bardağa çay doldurdum lan. Şeker mi vardı bunda ya? Oğlum o benim bardağımdı lan. Ben şekerli çay içemiyorum. Direkt tadı iğrenç ya. Arkadaşlar şekerli çay içenler. Nasıl içiyorsunuz? Ben içemem.
Adı ne can? Şunun adı ne? Hadi bir sana neyse.
Şey, ağızlık.
Ne yazdın?
Musluk.
Ne deniyor diye bakayım.
Ne biliniyor? Strafortent.
Hadi bil. Bir. Bilsene.
Nisan'ın ayağı kırılmış. Direkt bir dakika ya. Neymiş direkt? Allah'ın seversen neymiş ya?
Parlatör, gizli parlatör.
Parlatör mü? Direkt senin de bilmediğin şey yok ha.
Bir de
Karşısı. Miraç sallama, baktım camdan yoktun. Ayten Yücco sana selam verdi. Türkiye'nin değil İstanbul'un değil. Sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber, en tarz çiğ köftecisi Yücco'nun kanalındasınız. Eve geldim arkadaşlar yemek yemek için. Kahvaltı yapıyorum. Zeytin. Mustafa Bilgin hoş geldin. Toprak Ozbey hoş geldin. Karışık videolar hoş geldin kardeşim. Teşekkürler. Afiyet size de olsun. Keşke yanımda olsaydınız da sizin karşınızda yeseydim. <laughs> Dilek bebelere nasıl laf koydum ama. Bebeler, bebekler. Kilo. Abdülkerim. Yücco sana selam verdi.
Saat söyle mi? Saat kaç? Ha?
Abdülkadir sen de bebesin. Saat on, iki.
Ne zaman gidelim?
Güneş alacağız ya.
Ne zaman?
Güneş. Ha. kırk beş geç evden çıkalım. Soğanas hoş geldin. Sevgi merhaba kardeşim benim. Hepinizi seviyorum. Blink. Hoş geldin Sevgi. Arkadaşlar Sivaslıyım. Evliyim. Sultanbeyli. Miraç hoş geldin. Garson bakar mısın? Garson bey. Garson hanım. Ekmek alabilir miyim? Garson hanım ekmek alabilir miyim?
Garson hanım. Dilekçiğim başka ekmek yok mu ya? Allah Allah ya. Kahvaltıya geliyoruz. Garson hanımın yaptığına bak ya. Üstüme damladı ya. Ya direkt hep senin yüzünden ha. Üstüme bak. Ya. Heh. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanın postunu yere seremezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın barışta kaladın acımadın aldın rüyalara daldın bal arası gök karısı İstanbul kalamar bokulundan çıktı en baba işte başına adarısı. Arkadaşlar tahin ve pekmez çok güzel oluyor. Abdülkerim Coşkun teşekkürler. Kaybol. Pınar Güneş gel kardeşim benim. Saliha Yılmaz rap demiş. Abi tahinle pekmezi gece canım saat üçte çekti hemen yedim. Azrail can alıcı. Sen yeme kanka. Dünya. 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 Gel. Gel. Türkiye'de Kürt, Alevi ya da Sünni, Laz'da Çerkes, Fener ya da Cimbom. Biz fazlalız, biz Anadolu'yuz, biz bölünemeyiz. Bak bu plaka yerde. Ermeni Rum komşum da çoktur ama aramızda hiçbir problem yoktur. Podkada savaş olsa bile geçinip gideriz, biz göre hoştur. Canan Güvenç beni sevmediğini söylemiş. Ben de senden nefret ediyorum. Canan Güvenç'ten nefret ediyorum arkadaşlar. Mustafa Karabulut teşekkürler.
Oo canım. Blink teşekkürler. King iki abi Ezel mi? L V L C E beş mi? Oğlum o kim lan? Oğlum Ezel'in yanına Ezel'in yanına bir isim daha koyup da onu rapçi diye ilan etmeyin. Köpek gibi havlayanlar rapçi olamaz arkadaşlar. Al o zaman ben de köpeğim. Ben de rapçiyim. Hav hav hav. Hav. Hav hav. Vav vav. Vav vav vav. Rap mi bu yani şimdi? Arkadaşlar yapmayın ya. Oğlum bir kere ismi bile araba markası gibi ya. Citroen C beş gibi ya. Canan Güvenç merhaba. Arkadaşlar çok iyi değerli arkadaşlar. Köpek gibi havlayanlar Türkçe rapte hiçbir yere gelemezler arkadaşlar. Sadece ergenlerin ergenler sadece onları. Türkçe rapte sadece Sansar Salvo dinlerim değerli arkadaşlar. Direkt sen de Sansar Salvo seviyorsun değil mi? Ha? Seviyor musun? Sansar Salvo. Yerinde duramayan adam. Birkaç denyo tarafından her anlamda olan. Bilik Montiz görüşürüz kardeşim. Sen havlayanları dinlemeye devam et. Aynen. Aynen. Biz de sizin gibiydik iki binli yılların başında. Arkadaşlarımız vardı piercingiyle kaşında. Ve sonra iyice taşınmak, yalnız yaşamaya başladık on yedi yaşında. Ne kadar yükseksem de yüz seksende çıkıp sokakta nüksetsem de olur. Uzun hava söylerim ben de. Benim yaşım küçük ama misket sende. Annen hastanede ne yapabilirsin? Hastaneye git. First Roger hoş geldin. Aynen. Kral mıyım soytarı mı? Çok garip konumdayım. Derin devlet umarım elbet müşterip durumdayım. Şimdi film gibi yaşadıklarım, şimdi düşmanım zamanında taşıdıklarım. Motorlar çalışıyor ben onların yolcusu. Çektiğimiz hayli çile sağcısı solcusu. Canlar düştü yerlere, ellerim kan içinde, düşlediğimiz ev az sonra yan içinde. Evime gidemiyorum, polis beni arıyor. Beklenmedik zamanlarda burnum kanıyor. Ne yesem kusuyorum, bünyem kaldırmıyor. Olsun da bitsin diyorum, kimse saldırmıyor. Kral mıyım soytarı mı çok garip konumdayım. Derin devlet umarım elbet müştarip durumdayım. Şimdi film gibi yaşadıklarım, şimdi düşmanım zamanında taşıdıklarım. King ameliyatın kapısında bekle.
Bir çay doldur ya. İki bir bitir işi. Bu rapimi iyi ve bitir içi. Popülerist gibi gibi göremedin gibi gibi ki yalan olur birikimim göremez işini bir iki bin dedim hip hop iyi fikir benim gibi sen oku. Çekinme baby gel otur. İyi ki kavra bele vur. Adamım adamı tanıdı adamım hı dedi hı dedi hücum. Afrika Shakira motherfucker baka baka kara üzüm üzüme. Ben Ferro büyüyor günü gününe. Kimseye rest yok çıka kulüme. Hadi gide kulüme. O üç iki bir bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popülerist gibi gibi göremedin gibi gibi gi. Yalan olur birikimim göremez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir. Abi en sevdiğin yemek ne? Abi senin bir yıl takipçin, senin hiç mi saygının mı yok? King Çeyre yedi merhaba abi, ne olur Nuray A rap de. Nuray yo Nuray'a karşı rap yapacağım. Bir gün çıkacağım aya, orada da şarkı söyleyeceğim. Rapim tüm dünyaya ileteceğim. Eğer Nuray beni takip ederse ben de onu takip edeceğim. Cem. Elif Elif demiş ki kaç yaşındasın demiş. Yaşımı boş verin arkadaşlar. otuz sekiz yaşındayım. Yok yolu deli kadın. Ey belini, ey belini hemen el kesilir. Doktorun avukatı, feymelimin kiridir. Eceli gelen ezeli tanıdın mı güzelim? Kadıköy gibi, Bakırköy gibi. Yıktık yıktık, yıktık köprüleri, yardık denizi, kumda elizi. Kardeşlerim büyüyorken tıkanır genizi. otuz dörtte trafik, otuz dörtte korna, otuz dörtte terör, her yerde pompa. Abi Çınar'a rap yapar mısın? Yo, yo, yo. Yaparım dostum, bütün rapler neden yo ile başlıyor bunun hakkında hiçbir bilgim yok. Ama beni izleyen Çınar'a saygım çok. Hepsine selam gönderiyorum dostum. Benim kimseyle bir derdim yok. Gel. Gel aşkım, ne istiyorsun? Gel bir gel bir bak arkadaşlarımıza merhaba de gel. Gel. Ne istiyor? Gel bay bay yap gel. Hop. Yo. Yo. Benim adım Dünya. Yeni geldim dünyaya. Dünyada var olmaya çalışırken adımı koymuşlar Dünya. İşte bu. Tam iki yaşında Sultanbeyli'de çiğ köfteci Yücco'nun kızı. Hepinize selam gönderiyor dostum. Arabaya atmayın baldızı. El salla. Ya, ya. iki yaşında dünyada. Dünya dünyada yaşamaya devam ediyor. Bak işte sen de bunu seyrediyor. Belki geleceğin bir çiğ köftecisi ya da doktoru Yücco biliyor kızım bu işi ama anlatmadığın dişi. Yok yolu deli kadın, ey belini.
Dünya. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gül ben gülü sen, fenomen olacak olacak her yer melemen, kafama balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu niye seremezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemedin, yamacıma gelemedin, kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadım, barışta kalan acımadan aldın, rüyalara daldın, bal arısı yok karısı, İstanbul Kayman okulundan çıktı. Ya, ya, iki yaşında, dünya güzeli, dünyada yaşıyor dostum, acıları ezeli. Ezeli geli bir ezeli, rakibimiz ezeli, ezeli gelen ezeli, tanıdın mı ezeli? İki yaşındayım ne? İki yaşındayım ne? Yo, yo, ben tam iki yaşındayım. Dünyada ben de varım. İsmimi dünya koymuş babam. Allah'ıma onun için yalvarırım. Komik mi lan? Bu var ya, bunu var ya bunu. Çocuğa şiddete hayır. Çocuğa şiddete hayır. Dünya, sen tatlı mısın? Evet. Balım merhaba. Abi sen çiğ köfteci değil misin? Evet çiğ köfteciyiz dostum. Ama şu an evdeyim.
Baba, dad.
Ya. Ne? Dünya. Köpek nasıl ses çıkartır? Elini çek. Elini çek. Köpek nasıl ses çıkartır? Hav. Kedi? Miau. Aslan. Wow. Aslan nasıl ses çıkartır? Wow. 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 Canım kızım. Ramazan, hoş geldin dostum. Var mı bir haber ondan? Kime diyorsun sen dostum? İki yaşındaki kızımla ben kahvaltı postunda kostum. Annem hastanede ne yapabilirim diye sordum. Annenin yanına git dedi. Terbiyesiz. Oğlum hastanedeyse annenin annenin yanına gitmeyecek misin? Evet. Abi Allah korusun çocuğum. Teşekkürler. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, fenomen olacak olacak her yer menemen, kafamı balçık gelemem gelemem, dostumu göremezsem, düşmanın postunu yere seremezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem, sen beni bilemedin yamacıma gelemedin, kendini bilemedin yamacıma gelemedin, amacına varamadın, barışta kalındın, acımadın aldın, rüyalara daldın.
Merhaba arkadaşlar, ben dünyanın ayağıyım. Merhaba arkadaşlar, dünyanın ayağıyım ben. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sarıl bakayım babaya. Babaya sarıl lan. Sarıl lan babaya. Sarıl lan. Öp lan beni. Öp lan. Çek lan elini. Öp lan. Öp lan. Lan bak öpmemeye mi çalışıyorsun? Öp lan elini. Öp lan. Muah, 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 muah. Ya öp lan beni. Yo, Mia. Mia. Ezel dedi dostum hadi gidelim aya. Ben de dedim olmaz Mia. Dediler ki bana neden böylesin? Dedim dostum ne düzgün ki ben öyle olmayayım. Hadi bakalım. Üç kuruşa rap yapalım. Sonra da paraları koyalım. Altımızda Mercedesler, kızları da yanımıza alalım. Ulan bütün Türkçe rap'in katledilişi bundan ibaret. Kimisi cebine para koymuş dostum, kimisinde de var ihanet. Ne yapıyorsun dünya? Gel lan buraya. Abi bir Nisan şakasıydı. Vallahi hakkını helal et demiş. Canan Güvenç tamam ya. Sakin ol dostum ya. Abi kızın çok güzel ya demiş. Nuray teşekkürler. Annem ameliyatta, ben daha on yaşındayım. Annem bu gece hastanede kalacak. Annene dua edilecek dostum. Hiç merak etme. İnşallah düzelir. Sıkıntıları atlatır bu gece. Azra ile şarkı. Yo. Yo, yılanlar arasında kaldım ormanlarda, beni kim kurtaracak diye düşünürken karanlıklarda. Bir de baktım ki karşımda en yakın arkadaşım Azra bana diyor ki Yücco sakin ol, sakın umudunu kaybetme. Abi sen çiğ köfteci yaparken de yayın açıyordun. Evet dostum, asıl işimiz çiğ köfteci. Zaten rap'in bütün meslekleri vardır. Ya yok yolu deli kadın. Ey belini, ey belini hemen el kesilir. Doktorun avukatı, feymelimin kiridir. Eceli gelen ezeli, tanıtın mı güzelim? Kadıköy gibi, Bakırköy gibi. Yıktık yıktık, yıktık köprüleri. Yardık denizi, kumda elizi. Kardeşlerim büyüyorken tıkanır genizi. otuz dörtte trafik, otuz dörtte korna. Abi Fatiha okur musun? Anneme okurum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddalin. Amin.
Yo abi çiğ köfte için rap yapar mısın? Şınak islaş. Oh. Yak yolu deli kadın. Ey belini. Aslında ben Azerbaycanlıyım. Azerbaycan'a selam olsun. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi, çiğ köfteci Yücco ile berabersiniz. Beni izleyen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, canlı yayınımı burada son Şevval. Oh, oh, Şevval. Ne kadar bu rapler böyle gider bilinmez ama içine ettiler Türk rap'in dozilerimi bir daha. Kimisi yandan, kimisi sağdan, hoppala coppala çatlak patlak üstü yuvarlak. Olmadı dostum kremalı börek, hiç tadı güzel değilmiş dostum, hangi biz villaya çöksek. Türkçe rap'in içini katlettiler. Kimisi eşofman takımı giydi, kimisi de biraz şapka. Gördü cepleri biraz para. Şimdi dostum gidelim mi eğlenmek için Reyna'ya? Rap ne olur yazmış. Allah Allah korusun çocuğunu, teşekkürler. Değerli arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz çok iyisiniz. Yaklaşık yarım saat ya da bir saat sonra tekrardan canlı yayın açacağım. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi, çiğ köfteci Yücco'nun kanalını izlediniz. Ayetel Kürsi'yi bilen var mı? Kim biliyorsa bana öğretebilir misiniz? Türkmen, English, sen git dostum English dili öğren. Türkçe ya da Kürtçe ya da Arapça sana gerekmez. Bunu bilmen gerekirdi dostum. Değerli arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi, en rapçi çiğ köftecisi, tarzını işine yansıtan tek çiğ köftecisi Yücco ile beraberdiniz. Değerli arkadaşlar, yarım saat ya da bir saat sonra tekrardan canlı yayın yapacağım. Beni takip eden, kanalımı beğenen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. on beş yaş altı bütün çocukların YouTuber olmak için yola çıktık ve yüz bin plaket için başvurduk. yüz bin plaketimiz yakında gelecek. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gül ben gülü sen felemen olacak dolacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem.